Üç yaşında annem öldükten sonra Rize'den geldim. Dayım burada ikamet ediyordu. Amcası lokanta işlettiği için onun yanındaydı. Sonra o ele geçirdi tabii amca vefat ettikten sonra ve amcanın kızından evlendiği için. O buraya geldik ve yedi yaşına kadar Beykoz'da oturduk. Annem işte burada büyümüş. on altı on yedi yaşında abisi köyde olduğu için anneannem alıyor. O büyük oğluna gidelim hani ziyarete. Oraya da gidince orada işte gelenlerden biri çok beğeniyor. Aman İstanbul kızı, hani orada yetişmiş. Hakikaten görseniz hani giyimi falan o zamanki, ama resmini geçenlerde yapıyor oluyor. Kardeşime verdim. Ben de vardı yapılmış resmi. Hatıra olarak ona verdim. O kadar şık güzel bir kıyafetli vardı ki dayımın hanımından. Hem kardeş çocuklar oluyorlardı hem gelin görümce. İki kardeş çocuğu evlendiler, evlenmişler, birbirlerini sevmişler. O şekilde yani. Anne, anneannem, annem orada kalınca anneannem de bu sefer orada kalmak mecburiyetinde kalıyor. Sonra hastalanıyoruz. Hepimiz birden tifo oluyoruz. En çok ben oluyormuşum. kırk gün hiç gözümü açmamışım. Fakat annem tifodan ölüyor. Ben kurtuluyorum. İşte babam askerden geliyor. Tamam diyor anne diyor, bu senin diyor. Rabi'nin yerine sen bunu al diyor. Aldığı gibi üç yaşında beni buraya getiriyor. Okullar burada çok küçük bir okuldu. Oraya kaydettiremediler beni. Mecburen Akbaba'ya gittik. Oraya kaydettirdiler. Oraya yeni okul yapılmıştı. Anneannemle orada oturduk. Fakat hep hafta sonlarım burada geçerdi. Çünkü dayımın üç tane kızı vardı. Biz artık övür olmuştuk. Kardeş biliyorduk birbirimizi. Efendime söyleyeyim. Sonra tekrar beşi bitirdikten sonra tekrar Beykoz'a döndüm. Dayım rahmetli bırakmadı. Kardeşimin hatırası diye bırakmadı. Okumak istedim ama olmadı. Öğretmenlik okulunu istedim. Uzak diye göndermek istemedi. Trabzon'da o zaman okul açıldıydı. Böyle şeyden beşinci sınıftan çıkanları bilmem kaç senede eğitiyorlardı. dört beş tane arkadaşım gitti.
Dayım zaten çok insancıl bir insandı, fevkalade bir insandı. Ona, hadi derler ya fakir babası, öyle, o şekilde bir insandı. Onun için çok sevinil, sevinilirdi. Sonra Demokrat Parti kurulunca oraya üye oldu. Orada bayağı şey yaptı yani, çok hizmetleri olduydu. İşte Menderes'i de o zaman gördüm. Dükkana yemek yemeye geldilerdi. Dükkanın camları beyaz kağıtlarla kapatıldıydı. Ondan sonra biz de dayımın kızı da benden iki yaş küçük, üç yaş küçük beraber indik. Seyredeceğiz diyerekten. O şekilde o zaman gördüm de Menderes'i rahmetliye. Yokluk yılını pek göremedim. Çünkü dediğim gibi lokantamız vardı. Sabahleyin kalkardı, şey, akşamdan mahalle ablam rahmetli oldu işte. Şeyleri keserdi. Ekmek karnelerini verirdik. Sabah ekmek gelirdi lokantaya. Lokantada da ekmekler kesilir, ona göre millete verildi. Sonra kesik, kesik ekmekler biriktiği zaman hani ellenmedik kesik ekmekler. Cici annem onları kuruturdu, peksimet yapardı, sabah kahvaltısını yapardık. Hani çok gelen giden de olurdu, ziyan olmasın diyerekten. Fakat rahmetli e, kayınvalidem anlatırdı. Onlar da asker olduğu için o hak tanımışlar. Yani emekli ama tayin vermişler. Yani çünkü herkese şey yapmıyor. Rahmetli kendininkini alırmış benim beyim, konsolun gözüne kilitlermiş. Benim ekmeğimi yemeyin, sonra fasulye unundan ekmek yapılıyor. Onu yiyemiyorum diyerekten. Onu onlar hatırlatırlardı. Ben çek, biz çekmedik yani. Ben geldiğim zaman bu evde elektrik yoktu. on altı yaşında geldim. Elektrik yoktu. O zaman aldılar. Yani başka bizde vardı öbür taraflarda. Demek hani güçleri yetmedi. Yeni şey subay çıktıydı. Hani şey olaraktan o zaman döşendi elektrik. Su yoktu. Eski evimizde şeyimiz vardı, kuyumuz vardı. Kuyudan su çeker, icap ettiği yerlerde. Hatta susuzluk oldu bir sene, gazeteler yazdı komşularınıza e, kuyularınızı açın diyerekten. Hep komşular bizden su gelip çekerlerdi, alıp götürürlerdi. Sonradan Ali Bey Çeşmesi akmaya başlardı. Kayınvalidem oradan su taşır, çamaşır yıkardı. Çünkü acı su. On çeşme akıyor şakır şakır, acı, köpürmüyor. Tatlı su diyerekten oradan taşırlardı.
On Çeşme'den eve su taşırdık dayımın kızlarından. Su yoktu Beykoz'da. Hatta şeyler, parlaklar vardır. Onlar da yeni gelmişlerdi. Ah buyurun, hayvanla bizim dükkana su taşırlardı. Oradan tanırım onları. yedi yaşından sonra Akboy'a gittim. Orada işte okudum. beşinci sınıfa kadar. Sonra dayım bırakmadı. Biraz büyüyünce, şey yapınca falan hemen yanına aldı. Hani daha muhafazalı, anneannem yaşlandı. Dayımın yanına geldim. Beni dikiş yurduna gönderdi. Orada epeyce güzel şeyler öğrendim. Ondan sonra nakış kurslarına gittim. Onu öğrendim. Zaten yirmi dört sene sonra dikiş diktim hep dışarıya. E on altı yaşında da kısmetim çıktı. Evlendirdiler. Fakir zengin birdi o zaman. Ay ben zenginim veyahut da ben tahsilliyim veyahut da benim rütbem var. Bunlar yoktu. Herkes birbirinden daha güzel ilişki kurardı. Sonradan e, bundan mesela on on beş sene evvel birkaç kişiyle böyle görüşüyordum. Ay ben şimdi doktor hanımlarıyla görüşüyorum. Bilmem ne, bunlar bana çok çirkin geliyor. Hani insanları böyle sınıflandırmak falan güzel bir şey değil. İnsan insandır. Hepsi yaratılışın, yaradanın okulu. Şimdi biraz şey seviyesi koydular. Yani zenginliği, zenginler daha başka, işte fakir bilmem ne falan. Orada zengin fakir şeysi yoktu, ayrımı yoktu. Zenginler fakirleri daha çok tutuyordu ve daha çok ağırlıyordu. Yani daha çok yardımcı oluyorlardı ve hissetmeden yapılıyordu bu. Sosyal olarak ancak işte dediğiniz gibi komşuluklar olurdu. Eğer gidilecekse sinemaya beraber giderdik. Zafer Sineması diye bir sinema açıldıydı Beykoz'da o zaman. Sonra bu şimdi börek falan satıyor gazino, iskelenin oradaki büyük gazino. Orası Rıza Aga'nın gazinosuydu. Oraya bütün sanatçılar gelirdi. Ben çok sanatçıları oradan tanıdım. Çünkü tam karşısında da oturuyorduk. Çıkıntısı vardı. Çıkar orada otururduk. Oradan şey, Müzeyyen Senarları, Hamiyetleri falan oradan seyrederdim. Saime Sinan, Perihan Altında. Fakat sonradan Küçük Çiftlik'te tabii çok gittik, seyrettik. Fakat buraya çok gelirdi sanatçılar. Dediğiniz gibi yazlık sinemaya da gelirlerdi. Öyle şey yapılırdı, bir gün olurdu. Hatta e, Şimdi Kızılay'ın başkanı vardı. Zaten dükkanın sahibiydi. Çok hoş bir hanımdı, boylu boslu. Ee, o şey yapardı. Bu sanatçıları getirirdi, Kızılay'a yardım olsun diyerekten gelirdi. Dayıma on tane e-bilet verirdi. Mecburen alacaksın bunu tabii. O da şey olaraktan alırdı. Bir günü şey abim işte, abi derdik dayımın oğluna. İki tanesi benim dedi, kaptı. Ondan sonra biz de tutturduk, biz de gideceğiz, yeni yetişiyoruz. Ondan sonra rahmetli de yengem aldı bizi getirdi. Meğersem bir, bir, biletin bir tanesini rahmetliye verecekmiş arkadaşlar ya. İlk defa orada gördümdü rahmetliyi yani, daha hiç şey yapmadan. Öyle yanımızdan geçtiydi. Yani çok çok faaliyetler vardı. Cumhuriyet bayramları çok şey oluyordu. Hani böyle çengi şeyler getirirlerdi. Ondan sonra oynatırlardı. Fener alayları olurdu atlarla. Uzun arabalara binilirdi. Böyle Akbaba'dan buraya şey yaparaktan gelinirdi. Burada Halk Partisi'nin binası vardı. Onun önünde oynarlardı hep. Her şey partinin önünde muhakkak şeyler vardı yani, oyun oynayanlar vardı. O şekilde geçerdi. Komşularımız çok samimiydi. O kadar samimilerdi, kardeşim diye büyükler birbirlerine hitap ederlerdi. Hatta dün bir şey, eski ahbabımızın kızı olur, benden küçüktür, bana geldi kalmaya. Onunla bile oturduk, onu konuştuk. Çünkü onun anne, annesi, şey, babaannesinden benim cici annem kardeşim diye birbirine hitap ederlerdi ve senelerce hiç ayrılmamışlardır. Sonra Şam valisinin kızı Şam gittikten sonra buraya geldiydi. Yengemi o büyütmüş, Yunanlılar öldürmüşler annesini babasını. Büyüdükten sonra dayımın da hanımı öldükten sonra onunla evlendi. Ona da cici anne derdik ama çok muhterem bir insandı. Çok kalabalık bir aile olduktu. Hepimiz birbirimize çok bağlıydık. Ben hani öksüzlüğümü hiç anlamadım. Çünkü herkes hakikaten elisinde tuttu beni. Sevdiler. Ondan sonra ben de onlara karşı da çok sevecen bir insandım. Çok güzel bir hayattı. Bir arkadaşım vardı, Nimet, o da sizlere ömür. Günlerce on beş gün baktı çocuğuma. O kadar samimilerdi yani. Ben onları kardeş gibi bildim.
Fakat o sevgiyi, o şeyi göremiyorum şimdi. Yok. Kimse kimseye selam vermiyor. Kimse kimseye merhaba demiyor. Gelip gitme de bitti. Eskiden kızım derdi ki evlenmeden, ay şu zil bir durmuyor. Her dakika zil çalınıyor. Buyurun, hoş geldiniz, hep şu. Şimdi diyorum hatta geldiği zaman bak diyorum Feza diyorum, görüyor musun zil durdu. Biz siz gelince çalıyor. Bayram gelecek diyerekten muhakkak bayramlıklar alınırdı hepimize. Sırayla dikilirdi. Dikerlerdi. Üç kızdık. Dayımın iki kızı, bir de ben üç. Büyük kız evlenmişti zaten ilk hanımından olan. Şeylerimizi, bayramlıklarımızı yanımıza koyardık. Ertesi günü giyeceğiz. Hakikaten işte baklavalar yapılır, yemekler yapılır ve çok eli açıktı dayımın. Kayınvalidesi de öyleydi. Çok misafir gelirdi köylerden. Bayramlaşmak için çok gelirdi. Hemen hemen bir hafta dolar boşalırdı yani. Daha okulda giderken Ramazanlar şey olarak onu hiç unutmam, ezan Tanrı uludur diye okunurdu. Tabii on yedi sene öyle okundu. Biz e, cami, Akbaba Camisi'nin ortada bir meydanlık vardır. Çocuklar orada oynardık. Ezanı beklerdik. Çünkü ezan okunuyor ederekten köyün aşağısına kadar koşardık. Duysun herkes ezanın şey, o zaman mikrofon yok, bir şey yok. Ezanın okunduğunu millet duysun diyerekten Tanrı uludur diyerekten okunurdu. O şekilde biz de koşaraktan evlere haber verirdik. Yani onu, onun, onu çok böyle hala içime bir şey olurdu. Menderes yani ne bileyim ben sevilen bir insandı. İşte ben orada çocukluğumda gördüm onu. Efendime söyleyeyim. E biraz kalkınmaya başladıydı. Yollar mollar yapılmaya bayağı başladıydı ondan sonra. Ama olmadı işte. Yani çekişmeler hani bu zamanlarda bilen var. O zaman daha çok şey oldu. Yani denenler hiç doğru değildi ama rahmetli oldu işte, götürdüler. Çok o zaman ancak radyodan dinleyebiliyorduk. Radyolar yeni çıktıydı. Orada haberlerde dinliyorduk. Ve cici anne dediğimiz anneannem, cici annem falan on beşte bir toplanır şey okurlardı, Kur'an okurlardı. Fakat biz de kapıda beklerdik. Bekçi polis gelirse Misafir günümüz diyecek, bardakları hazırlardık. Cici annem mesela, bak anneannem köy kadınıydı, çarşaf giymezdi, böyle ceket gibi giyerdi. Demek orada alışık. Çarşaf giyerdi. Sonra cici annem işte çarşaflar yırtılacak, üstlerine boya atılacak falan deyince, çünkü on dört yaşında ehli tarik olmuş, öyle giymiş. Fatihli cici anne dediğimiz. Ondan sonra korktu. İşte ben de daha ilkokula başlamıştım. Gene gelmiştim. Hacı Osman Efendi vardı burada, nurlarda yatsın. Ona çok iyi görüşürdük. Onlarla, cici annemle bir gece gittik oraya, işte hanımından oturduk falan. Ben daha yeni yetişiyorum. Hoca Efendi'ye bir şey danışacağım dedi. Hoca Efendi'nin ayrı odası, cici annem gitti. Hoca Efendi dedi, şimdi dedi çarşaflar yırtılacak diyorlar dedi. Ben dedi şimdi dedi yetimlere bakıyorum dedi. Hani muhakkak sokağa çıkmam lazım, hani ayakkabısını alacak, üstüne alacak falan. Ne diyorsunuz? Dinimizde çarşaf yok Nimet Hanım. O bolcana bir şey giydikten sonra hiç tereddüt etme dedi. Ondan sonra altmış beş yaşında çıkardı çarşafı. Eskiden daha samimiyet vardı. Ve hiçbir zaman birbirini kırmıyorlardı. Yani ben bir kavga gürültü hiç duymamışımdır. Komşular arasında, hayatta ne bileyim ben ahbaplar arasında. Hep böyle kardeşim diye hitap edilirdi birbirine. Çok severdik birbirimizi, bilmiyorum. Ve ölen bütün arkadaşlarım hemen hemen iki sene içinde kaybettim. İkisi İzmir'de, bir tanesi Sarıyer'de, hala yanarım onlara. Çok iyi insanlardı çünkü. Arkadaşlarımı çok özlüyorum. Beyimi çok özlüyorum. Ölen arkadaşlarımı hele iki tanesi İzmir'de öldü. Çok özlüyorum. Kızı geldi buldu beni elli sene sonra. Benim kızımla bir arada oturduk da aynı ev altlı üstlü. elli sene sonra kızı geldi buldu. Ben de o zaman öğrendim annesinin öldüğünü. İzmir'e de gittim de ayarladıydı beni. Hatta ille kan kardeş olurum, tamam kan kardeşiz derdim. Ona çok üzüldüm. Özlem duyuyorum onlarla. Birkaç arkadaşımla çok özlem duyuyorum. Çok samimiydik. Kardeşten ileri, kardeşlerimden o kadar tabii bir arada büyümediğimiz için onları çok özlüyorum. Ve bazı gün oturup onları şey yap, yad ediyorum kendi kendime.